Fransa özlediği Türk mobilya mağazasına kavuştu. İdea Mobilya Bourgoin-Jallieu'de açılışa özel indirimleriyle sizi bekliyor. İdea Mobilya Rotamiz Avrupa'yı sunar.
Sevgili izleyenler, Hakan'la Nereden Nereye Rotamiz Avrupa bu hafta sizleri Mannheim Schwetzingen'den sevgi ve saygıyla selamlıyor. Programımız başlıyor. Alışveriş yapıyorduk. Bir ablamızla karşılaştık. Bakalım o niye burada? Ablacığım merhabalar.
Merhaba.
Ee, niye Fırat Market'e geldiniz?
E, biz her zaman e, için Fırat Market'e geliyoruz. Buradan alışverişimizi çok rahat bir şekilde yapıyoruz. Onun için her zaman buradayız.
Kurban kestirmek isteyen vatandaşlarımız yine gelip vekaletlerini verebilirler. Kendileri bizle gitmek isteyenler gelip bizle beraber gidip kesimhanemizde bizzat görürler. Helal kesim yapıp yapmadığımızı. Şoksuz, elektriksiz, kurşunsuz.
Merhaba ablacığım, ne aldınız böyle şimdi?
Göre merhaba. Soğan aldım, patates aldım. Bütçemize göre bakıyoruz işte. Uğraşıyoruz, hayırlı olsun, yeni açıldı. Pırıl pırıl, tertemiz.
Çok sık geliyor musunuz buraya?
Evet, geliyoruz. Yeni açıldı. Memnunuz.
Memnunsunuz.
Temizler. Evet.
Ee, ürünleri kaliteli ve ucuz mu?
Evet, ucuz. Uygun yani, fiyatları uygun.
Ablacığım akşama size geleceğiz yemeğe. Ne var?
Buyurun gelin. Fasulye, <laughs> enginar hepsi var.
Hepsini aldım diyorsunuz.
Hepsini aldım.
Sevgili izleyenler, akşama teyzeye gidiyoruz. Enginar, taze fasulye yiyeceğiz. Ee, nasıl burada ürünler?
Çok güzel, tazecik.
Taze.
Evet.
Taze taze.
Tercih ediyoruz diyorsunuz. Peki. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenlerimiz, Türk insanı Almanya'ya geldikten sonra ellili altmışlı yılların sonunda işçi olarak burada hayatına devam etti, başladı diyelim. Fakat e, zaman geldi, geçti. Nereden nereye geldik? Şimdi Hakan'la nereden nereye bu anlamda tam anlamıyla ismi oturmuş oluyor. İşte o nereden nereye geldiğimiz kısımdayız şu an. Artık Türk insanı Almanya'da işveren konumunda ve şimdi o işverenlerden bir e, abimizle birlikteyiz. Hanau'dayız, Fırat Market'teyiz. Alışveriş yaptık. Şimdi Fırat Market'le ilgili bilgiler alacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, İhsan Bey, e, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Fırat Market'in kaçıncı şubesi burası?
Ee, teşekkür ederim, sağ olun. Fırat Market'in dördüncü şubesi olarak ayın on beşinden itibaren açılış yapıldı. Şu an Fırat Market'in Fırat Center diye isimlendirdik. Fırat Center'ın şu an yan tarafta berberi, lokantası, lokanta Trabzon pide yapıyor. Berber ayrıca var, beker ayısı, marketi, eksport bölümü ve yirmi dört saat sıcak ekmeğiyle, fırın bölümüyle her zaman bizim güzel insanlarımıza en uygun, en temiz hizmeti vermekteyiz şu an.
Burası oldukça büyük bir kompleks. Biz gezdik. Ee, kaç kişi çalışıyor? Yani siz kaç kişiye iş veriyorsunuz bu anlamda?
Şimdi bizim burada çalışan arkadaşlarımızla beraber dördüncü şubede şu anki yaklaşık elli insan çalışıyor. İnşallah başka bir Fırat Center'da buluşmak üzere. Size saygılar ediyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, Almanya'daki şartları Türk örf, adet, gelenek, görenekleriyle harman edip Türk insanının hizmetine sunan Fırat Market'e biz de çok teşekkür ediyoruz. Kaliteyi ucuza almak istiyorsanız adresiniz Hanau Fırat Market diyoruz. Sevgili izleyenler, Hakan'la nereden nereye Rotamiz Avrupa bu hafta sizi Mannheim Schwetzingen'den, Saray Bahçesi'nden selamlıyor.
Efendim sarayın bahçesinde çeşitli hayvan figürleri görüyorsunuz. Geyikler var, işte köpekler var gördüğünüz gibi. Şimdi Kral Ludwig, üçüncü Ludwig bu sarayı yaptırdığında hakikaten kral gibi bir adammış, zevkine çok düşkün bir adammış. Bu sarayı yazlık olarak düşünmüş. Hani bizim şimdi sayfiye yerlerinde yazlıklarımız olur ya. Kral Ludwig de burayı yazlık olarak yaptırmış kendisine ve o dönem yaz aylarında buraya gelip gördüğünüz gibi av için kullanmış. Ekstra av mevsiminde buraya gelmiş ve arkamda görmüş olduğunuz heykelciklerden de bu anlaşılıyor. Burayı av mevsiminde av yapabilmek için kullanmış. Böyle zevkine düşkün bir adammış. Sevgili izleyenler, saray çok büyük bir arazi üzerine kurulmuş. Yaklaşık yetmiş hektarlık bir arazi üzerine kurulmuş bu saray. Arkamda görmüş olduğunuz gibi gayet karışık labirentlerden oluşan bir bahçesi var ve biz o bahçenin o kısmına girmiyoruz. Sevgili Ercan'la beraber yolumuza devam ediyoruz. Sarayın bahçesinde gezerken kazlara rastladık. Hala burada da hayvanlar var. Av mevsiminden kalma hayvanlar. Bunlar herhalde bunları avlıyorlardı o zaman üçüncü Ludwig ve efradı. Tabii bunlar uçan yaban kazları değil. Buranın evcil kazları. Nils de yok burada o anlamda. Şimdi yanlarına gitmek istiyorum. Umarım bana saldırmazlar. Evet, maalesef hiçbir röportaj yapmaya yanaşmıyor. Ben de e, burada onlarla olan birlikteliğimize e, kazlarla bu bölümde son vermek istiyorum. Sarayın bahçesindeki turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Efendim üçüncü Boğaz Köprüsü'nün temelleri atılmış ve biz de üçüncü Boğaz Köprüsü'nden karşıya doğru yavaş yavaş geliyoruz diyeceğim ama burası üçüncü Boğaz Köprüsü'yle hiç de ilgili bir yer değil. Sarayın içinde yine böyle küçük bir e, göl var. O gölde e, karşıdan karşıya geçmek için kullanılan bir köprü, küçük bir köprü. Yani biraz Osmanlı tarzını andıran bir yapıyı e, olarak düşünülmüş. E, üçüncü Ludwig gerçekten zevkine düşkün bir adammış. Burada sandalla herhalde geziyordu o da. Bizim Üsküdar'a giderken de aldı da bir yağmur gibi.
Efendim bin altı yüz doksan dokuz yılında Karlofça Antlaşması'yla ilk toprak kaybına uğramış Osmanlı İmparatorluğu ama o dönemde on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda yine Avrupa'daki hakimiyeti tüm hızıyla devam etmiş. Ve işte o hakimiyet devam ederken de Avrupa'da bir Türk hayranlığı ortaya çıkmış. Bu hayranlığın neticesinde de şu anda görmüş olduğunuz camiyi bin yedi yüz yirmi dört bin yedi yüz doksan dokuz yılları arasında Karl Theodor isimli, e, bir, e, mimar yapmış. Bu sarayın bahçesinde bu cami inşa edilmiş ve aynı zamanda caminin hemen arka tarafında da Türkische Garten, yani Türk bahçesi dediğimiz bir bahçe yapılmış ki bu da o dönemde Osmanlı'nın hem dini açıdan hem de milli açıdan ne kadar ileride, ne kadar Avrupa'ya hükmeden bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Efendim işte Türk bahçesindeyiz şu an ve buradan size sesleniyoruz. Türk bahçesini o zaman yapan mimar gerçekten Osmanlı'dan çok etkilenmiş. Osmanlı'nın o dönemdeki etkisi Avrupa'da tüm hızıyla bu şekil devam etmiş ve bugünlere kadar ulaşmış. Ama bunun yanında asıl, e, önemsenmesi gereken bir başka olay, şu anda içinde bulunduğumuz cami ve bahçesi böyle bir sarayda ilk kez Almanya toprakları üzerinde bu büyüklükte yapılan bir yapı, ilk kez. Efendim Mannheim'dayız. Mannheim'ın şehir merkezi Marktplatz'tayız. Yani pazar yerindeyiz. Ama bugün pazar yok. Bomboş burası gördüğünüz gibi. Fakat pazar günleri, yani pazarın kurulduğu günler çok telaşlı, çok heyecanlı, çok kalabalık bir bölge burası. Mannheim üç yüz on beş bin nüfusa sahip. Bunun yaklaşık otuz ile elli bin arasında, e, yaşayan nüfusu Türk nüfusu. Burada oldukça yoğun bir Türk nüfusu var ve şu anda bulunduğumuz bölgede yine bu Türk nüfusunun yoğun olarak yaşadığı ve iş yaptığı, işveren pozisyonunda olduğu bir bölge. Mannheim bir üniversite şehri. Bu anlamda genç nüfusu da tabii ki oldukça yoğun. Burada kafeler, kafeteryalar, restoranlar, barlar, diskolar, her türlü, e, gelip boş zamanınızda vakit geçirebileceğiniz yerler mevcut. Gece hayatı da çok çok renkli. Mannheim capcanlı bir şehir bu anlamda. Efendim Mannheim'ın çok, e, ayrıcalıklı bir özelliğinden bahsetmek istiyorum size. Burada sokak isimleri gördüğünüz gibi harf ve sayılarla. Örneğin burada G iki yazıyor gördüğünüz gibi ve hemen karşıya döndüğümüzde de H iki yazıyor. Şimdi böyle bir, e, sokakta isimlendirme İsimlendirme daha önce herhangi bir şehirde biz görmemiştik. Buranın çok ayrıcalıklı bir özelliği bu. Şehir artık o kadar çok sokağa sahip ki, o kadar paralel sokak var ki burada. Bu sokaklara isim bulunmamış. H iki G iki diye bu şekil geçiştirerek idare edilmiş ve sokak isimleri bu şekil kalmış. Efendim nereden nereye Rotamiz Avrupa Hakan'la tüm hızıyla devam ederken Mannheim sokaklarındaydık. Mannheim'la da bütünleşmiş bir isimle beraberiz. Şimdi Mannheim'a gelmişken buraya uğramadan geçemezdik. Sayın Kenan Nalcı ile birlikteyiz efendim. Merhabalar.
Merhaba Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Şeref verdiniz.
Sağ olun. O şeref bize ait. Şimdi biz Mannheim'ı dolaşırken e, Mannheim'da ilk akla gelen isimlerden biri olarak e, e, sizle bir görüşme yapmak istedik. Neden Mannheim? Seneler önce Mannheim'a geldiniz. Niye Mannheim?
Mannheim'daki kapasitenin azalması ve Stuttgart yolcularının çok e, etkin bir şekilde Frankfurt'a yönlenmesinden sonra artık bugün için rahmetli diyeceğim Sayın Selahattin yetmiş bir, Mannheim ve bölgesi, Heidelberg, Mannheim ve bütün bölgesinde kapasite zayıflığımız var ancak orayı sen toparlarsın, gider misin dedi. Ben o zaman Nürnberg müdürüydüm. Nürnberg'den bölge müdürü olarak Mannheim'a geldim. Geliş o geliş. otuz yıl geçti ve hala Mannheim'deyiz.
Şimdi efendim biz sizi turizmci kişiliğinizin yanında bir de buradaki Türk toplumuyla alakalı yapmış olduğunuz çalışmalarla da tanıyoruz. Örneğin bir sivil toplum örgütünün bir yönetim kurulunda olduğunu biliyoruz. Bu konuyla ilgili biraz bir bilgi almak istiyoruz.
Avrupa Malatyalılar Derneği kurucularından ve yıllardan beri ikinci başkan olarak görev yapıyorum. Artı Türk Hava Yolları Avrupa, Türk Hava, Avrupa değil de özür dilerim, Almanya Türk Hava Yolları Acenteler Birliği'nin de gene kurucu üyesinde, üyelerinden ve zaman zaman başkan yardımcısı, zaman zaman e, başka görevlerde, bu dönemde de e, basın danışmanı olarak görev yapıyorum. Tabii e, tüm diğer derneklerde, yardım derneklerinde özellikle yıllardır Mannheim ve bölgesinde aktif olarak hem görev aldık hem yardımcı olduk.
Bayram yaklaşıyor biliyorsunuz. Şimdi bayramla ilgili bir mesajınız var mı Türk halkına, izleyicilerimize?
Şimdi e, nezdinizde ve Kanal yedi programı tahmin ediyorum yapıyorsunuz Hakan Bey kardeşim. Ben de sizin şahsınızda Kanal yedi izleyicilerine ve tüm Türk milletine, tüm İslam alemine, tüm insanlık alemine Kurban Bayramımızın, bayramımızın hayırlı olmasını diliyorum. İslam ve insanlık alemine hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. E, dostluğa çok ihtiyacımız var.
Candan arkadaşlığa, candan dostluklara çok ihtiyacımız var. Bu bayram inşallah hayırlara vesile olur, e, güzelliklere ve huzurlara vesile olur. Maalesef e, biraz kritik günler yaşıyoruz. Ümit ederim bu kritik günleri de aşacağız. Hem Türkiye'miz için hem Almanya'mız için bu çok önemli. Türkiye'de ve Almanya'da bizler ne kadar güçlü olursak o kadar etrafımıza, toplumumuza faydalı olacağımıza inanıyorum. Gelin hep beraber birlikte güçlü olalım diyorum.
Bu güzel dileklere biz de canı gönülden katılıyoruz. Size çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Nice güzel bayramlara.
Sağ olun.